RAW mı yoksa JPEG mi? Fotoğrafçıların birçoğu bu soruya tabii ki RAW cevabını verir. Peki neden RAW? RAW'ın JPEG'den farkı ne? Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar merhaba, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda RAW ve JPEG ne demek ve iki form arasında ne gibi farklılıklar var bunları inceleyeceğiz. Sonuç olarak da bu karşılaştırmaya göre hangisi daha üstün, yani hangisini kullanmalıyız buna karar vereceğiz. Ama öncelikle bir görüntünün ekrana düşürülmesi ve bu görüntünün kayıt sürecini inceleyelim. Fotoğraflamak istediğimiz objeden yansıyan ışınlar lensimizin merceğinden geçerek önce aynaya, daha sonra da pentaprizmadan vizörümüze yani gözümüze gelir. Bu esnada normalde mercekten ters olarak aynaya düşen görüntü pentaprizma sayesinde düz hale gelir ve biz görüntüyü düz görürüz. Biz deklanşöre bastığımızda ayna kalkarak ışığın perdeye gelmesine, perde yani shutter veya obtüratör belirlediğimiz enstantane süresi boyunca açık kalarak bu ışınların sensöre düşmesine izin verir. Bundan sonra hangi piksele, hangi renkte ve ne kadar yoğunlukta ışık geldiği, pozlama süresi gibi özellikler sensörde işlenerek sinyaller halinde görüntü işleme motoruna aktarılır. İşte bu noktadan sonra RAW ve JPEG dosyalarının yolları ayrılır. Görüntü işleme motoru gelen sinyalleri dijital veriler halinde RAW olarak hazırlar ve hafıza kartına gönderir. Ya da bu verileri parlaklık ve kontrast ayarı, beyaz dengesi gibi bazı işlemlere tabi tutarak sıkıştırır ve JPEG olarak kaydedilmesini sağlar. JPEG nedir? JPEG veya JPG, Birleşik Fotoğraf Uzmanları Grubu tarafından geliştirilen ve bu grubun İngilizce isminin baş harfleriyle adlandırılan bir sayısal görüntü kodlama biçimidir. Birçok görüntü formatına göre daha küçük bir boyuta sahiptir. Daha düşük boyutlu olmasının sebebi dosya içerisinde tekrar eden yerleri bulup kaldırarak dosyaya sıkıştırmasıdır. Tabi bu sıkıştırma esnasında sıkıştırma oranı kadar veri kaybına sebep olur. Peki RAW nedir? RAW kelimesi İngilizce'de ham, çiğ anlamına gelmektedir. Fotoğrafçılıkta aslında baktığımızda tam olarak bu anlama gelir. RAW dosyası bir format değildir. İşlenmemiş ham verilerin taşındığı çeşitli dosya formatlarının genel adıdır. Bu dosya formatları firmalara göre farklılık gösterebilir. Nitekim çoğunlukla kullandığımız Nikon makineleri için NEF, Canonlar için ise CR2 olarak arkadaşlar bu formatları görebilirsiniz. O zaman gelin JPEG ve RAW arasındaki farklılıklara bakalım.
İlk kriterimiz boyut ve maliyet. RAW dosyaları aynı fotoğrafın JPEG formatına göre genel olarak 4 ila 5 kat daha büyük boyuta sahiptir. Bu nedenle daha büyük boyutlu dosya daha fazla depolama alanına, bu da biraz daha fazla maliyete sebep olmaktadır. JPEG dosyalar ise sıkıştırılmış halde depolandığı için maliyet konusunda size daha az yük olacaktır. İkinci kriterimiz veri kaybı. Fotoğraf makinelerimiz görüntüyü JPEG olarak kaydederken ortalama olarak %60 ila 80 oranında sıkıştırma uygular. Ancak bu sıkıştırma esnasında renk, görüntü ve doku kaybına sebep olur. RAW dosyaları ise görüntüyü ham haliyle kaydettiği için herhangi bir veri kaybı yaşamazlar arkadaşlar. Diğer bir kriterimiz ki önemli bir kriter, renk aralığı. JPEG dosyalar 8 bitlik bir renk aralığına sahiptir. Buna göre kırmızı, yeşil ve mavi renklerin her biri 2 üzeri 8 yani 2 üzeri 6 adet farklı tona sahiptir. 3 rengin kesişimi ile toplamda 16 milyon farklı renk oluşabilir. RAW'lar ise 12, 14 ya da 16 bit değerine sahip olabilir. 12 bitlik bir RAW dosyası 2 üzeri 12 yani 68.7 milyar renk tonuna, 14 bitlik bir dosya ise 4,4 trilyon renkten oluşan bir spektruma sahiptir. 12 bitlik bir RAW dosyası bile 8 bitlik bir JPEG dosyasına göre 4000 kat daha fazla renk aralığı sunar. Dördüncü kriterimiz düzenleme. JPEG dosyalarına bazı temel düzeltme işlemleri henüz kayıt yapılırken uygulanmış olur ve paylaşıma ya da baskıya hazır halde kaydedilir. Sonraki düzeltme işlemlerinde veri kaybı yaşar. RAW dosyaları ise ham olarak kaydedilir ve baskıya ya da paylaşıma göndermeden önce mutlaka düzenleme ihtiyacı duyar. Ancak kullandığınız programın da izin verdiği ölçüde maksimum seviyede düzenleme imkanı sağlar. Ayrıca şekil bozulması yani distorsiyon, renksel bozulma, kromatik aberasyon gibi konular RAW dosyalarda kolaylıkla düzeltilebilir. Dinamik aralık ve beyaz ayarı. Makinelerimizin otomatik beyaz ayarıyla çekim yaptığımızda JPEG dosyalar sadece o ana ilişkin beyaz ayarını kaydeder. Ancak RAW dosyaları bulutlu, güneşli, flash gibi birçok beyaz ayarına göre de verileri saklar. Ayrıca RAW dosyalar düşük pozlanmış ve aşırı pozlanmış görüntüler için ya da bir görüntüdeki karanlık veya fazla ışığa maruz kalmış parçaları kurtarmak için sorunsuzca kullanılabilir. JPEG'lerde bu düzeltme uygulandığında mutlaka görüntü kaybı veya doku kaybı yaşanır. Son olarak arkadaşlar önemli bir konu dosya güvenliği ve sahiplik. Bir RAW dosyası fotoğraf çekilen sahnenin sensöre aktarıldığı andan itibaren tüm bilgileri içerir ve hiçbir surette silinmez.
Bu anlamda RAW dosyası fotoğrafımızın dijital negatifidir. Yaptığınız değişiklikler istediğiniz zaman iptal edilebilir ve orijinal haline getirilebilir. Ancak JPEG dosyalarda bu durum söz konusu değildir. Buna bağlı olarak RAW dosyaları söz konusu fotoğrafın size ait olduğunu kanıtıdır. Bir nevi fotoğrafınızın tapusudur. Sonuç olarak bu karşılaştırmalara göre fotoğraflarınızı RAW, JPEG ya da RAW artı JPEG çekmenin kararı size ait. Ancak bana göre JPEG formatı fotoğrafınız için son aşama olmalıdır. Yani fotoğraflarınızı RAW olarak çekip, RAW olarak depolayıp, RAW olarak düzenlemeniz ve son işlem olarak JPEG formatında kaydedip ister sosyal medyada paylaşabilir, isterseniz baskıya gönderebilirsiniz. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. RAW ve JPEG dosyalarını karşılaştırarak hangisinin daha kullanışlı olduğuna dair bir sonuca ulaşmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videoyla ilgili yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, fotoğrafla kalın.